Bacaklar kapalı, ayakta duruş. Bacaklar birbirine paralel ve araları çok az açıktır. Vücut ağırlığı dengeli olarak her iki bacak üzerine dağıtılmıştır. Kollar yanlarda, gövdeye paralel, baş dik ve gövde gergin olarak yapılan duruştur. Bacaklar açık, ayakta duruş. Ayaklar omuz genişliğinde açık ve gergindir. Kollar yanda ve gövdeye paraleldir. Baş gövdeye dik, bakış karşıyadır. Vücut ağırlığı her iki ayakta eşittir. Ayak uçları karşıya bakar. Çömelik duruş. Baş dik, bakış karşıyadır. Kalça ve baldır bitişik, kollar yanlarda, yere diktir. Gövde öne meyilli, dizlerdeki açı sıfırdır. Ayak arası hafif açık, ayak uçları karşıya bakar şekilde çömelme hareketidir. Dört ayak duruşu. Dizler ve ayaklar çömelik duruşta olduğu gibidir arkadaşlar. Gövde biraz öne meyilli, dizler karına çekili, kolların arasındadır. Parmaklar karşıyı gösterecek şekilde eller ayak parmaklarının yanında ve yerdedir. Bakış karşıyadır. Dizüstü duruş. Bacaklar dizlerden bükülü. Dizler bitişik, bacakların alt ve ön kısmı ile ayakların üstü yerle temas halindedir. Bacaklar ve gövde bir doğru oluşturacak biçimde gergin, kollar yanlarda serbesttir. Baş dik, göğüs dışarıda, bakış karşıyadır. Dizüstü oturuş. Bacaklar dizlerden bükülü ve bitişiktir. Kalça ve bacak baldırla temas halindedir. Kollar yanlarda, gövdeye dik ve bakış karşıyadır. Düz bank duruşu. Dayanak yüzeyleri eller ve dizlerdir. Kollar ve bacaklar birbirine, gövde de yere paraleldir. Baş gövdenin uzantısı şeklindedir ve bakış yere doğrudur. Kollar dengeli bir şekilde aralıklıdır. Ters bank duruşu. Bank duruşunun tam tersidir arkadaşlar. Sırt yere, göğüs yukarıya dönüktür. Dayanak yüzeyi eller ve ayak tabanlarıdır. Kollar ve bacaklar birbirine paralel, gövde yere paraleldir. Kollar dengeli bir şekilde aralıklıdır. Baş gövdenin uzantısı şeklinde ve bakış yukarıya doğrudur. Düz cephe duruşu.
Göğüs yere, sırt yukarıya dönüktür. Vücut baştan ayak uçlarına kadar gergindir. Baş, boyun, gövde ve ayaklar bir doğru oluşturur. Eller ve ayak parmak uçları yere temas eder. Kollar yere dik ve el parmak uçları karşıyı gösterir şekildedir. Ters cephe duruşu. Cephe duruşunun tersidir. Göğüs yukarıya, sırt yere dönüktür. Eller ve topuklar yere temas eder. El parmakları ayaklar doğrultusundadır. Ayak bilekleri gergin ve topuklar yere dayalıdır. Yan cephe duruşu sağdan ve soldan olmak üzere iki yönlü yapılır. Yapıldığı taraftaki elin avuç içi ve aynı taraftaki ayağın yan yüzeyi yere temas eder. Vücut gergindir, diğer kol gövdeyle temas halindedir. Bacaklar birbiri üzerindedir. Baş, gövde ve bacaklar bir doğru oluşturur. Bacağın arka yüzeyi yerle temas halindedir. Gövde dik, bakış karşıya doğrudur. El parmakları karşıyı gösterecek şekildedir. Eller kalçanın her iki yanındadır. Avuç içi yerle temas halinde, el parmakları karşıyı gösterecek şekildedir.
Uzun oturuş. Bacaklar bitişik ve gergin, bacağın arka yüzeyi yerle temas halindedir. Gövde dik, bakış karşıya doğrudur. Eller kalçanın her iki yanındadır. Avuç içi yerle temas halinde, el parmakları karşıyı gösterecek şekildedir. Açık bacak uzun oturuş. Uzun oturuşta bacaklar yanlara V şeklinde açılır.
Bacaklar bükülü oturuş. Uzun oturuşta her iki bacağın dizlerden bükülerek tabanları yere dayamasıdır. Sporcu oturuşu. Bacaklar bükülü oturuş pozisyonda, ellerin diz kapakları üzerinde kenetlenmesi ve hafifçe gövdeye çekilmesi şeklinde oturuş şeklidir. Bağdaş oturuş. Açık bacak uzun oturuşta bacakların dizlerden bükülerek önde çaprazlanmasıdır. Gövde dik, kollar da yanlarda serbesttir. Yüzüstü yatış. Yüzüstü yatışta kollar gövdeye yapışık ve vücut gergindir. Bacaklar bitişik, ayak uçları gergindir. Ya da kollar dirsekten bükülü, eller üst üste konularak çene altına yerleştirilir. Sırt üstü yatış. Bacaklar bitişik ve gergindir. Vücut sırt üstü yatar durumdadır. Kollar vücudun her iki yanında gövdeye yapışık ve gergindir. Ayak bileği ve parmak uçları gergindir.
Yan yatış sağa ve sola olmak üzere iki yönlü yapılır. Dayanak yüzeyi gövdenin yanı ile gergin bulunan bacakların dış yüzeyidir. Bacaklar üst üstedir. Vücut ayak uçlarına kadar gergin ve diktir. Yatış yönünün kolu başının altına destek olacak şekilde uzatılır. Diğer kol gövdenin yanında gergin olarak uzatılmıştır. Öne hamle duruşu. Öne bir adım alınırken bacak dizden bükülür. Gövde arkadaki gergin bacağın doğrultusunda olup ağırlık öndeki bükülü bacak üzerindedir. Kollar yanlarda serbesttir. Her iki ayak topukla birlikte yere basmaktadır. Ayak ucu ve diz adım alınan yönü gösterir. Geriye hamle duruşu. Geriye adım alınarak uygulanır. Vücut ağırlığı arka bacak üzerinde olup öne uzatılan bacak gergindir. Hamle ayağında topuk yerden kaldırılmaz. Küçük adımlı hamlelere basit hamle, büyük adımlı hamlelere derin hamle denir. Yana hamle duruşu. Öne hamlenin yana adım ile sağa ve sola uygulanışıdır. Ayak ucu ve diz adım alınan yönü gösterir arkadaşlar. Kartal duruşu. Bacaklar açık ayakta duruştayken bacaklar biraz daha açılır. Gövde belden öne bükülerek yere paralel duruma getirilir. Kollar omuz hizasında açık, gergin ve yere paraleldir. Mum duruşu. Sırt üstü yatışta eller gövdeyi yanlardan kavrar. Bacaklar gergin olarak yukarı kaldırılırken dirseklere dayanılarak ağırlık omuza aktarılır. Dayanak yüzeyi omuzlar ve üst koldur. Vücut ayak uçlarına kadar gergin ve yere diktir. Çakı duruşu. Uzun oturuşta ve bacaklar bükülü oturuşta bacakların ve gövdenin gergin olarak 45 derece yukarıya kaldırılmasıdır. Kollar dirseklerden hafif bükülü, eller kalça yanında yere dayalı ve yanlardan omuz hizasında açıktır. Dayanak yüzeyi sadece kalçadır. Planör duruşu. Vücut ağırlığı tek bacak üzerindedir. Diğer bacak gergin olarak yukarıya kaldırılır. Kollar omuz hizasında, yanlarda açık, gövde ile beraber yere paraleldir. Köprü duruşu. Dayanak noktaları ayaklar ve arkaya uzanan ellerdir. Bacaklar açık, gövde arkaya bükülüdür. Aynı hareket dizler yerdeyken gerçekleştirilirse bu duruşa küçük köprü duruşu denir.